Şşt, baksana nerede kocan?
Tünemiş yine oraya baykuş. Markette markette.
Söyle ona, gelir gelmez bana baksın.
Baş üstüne.
Unutma sakın.
Geliyor işte. Kendisine söyle ne söyleyeceksen.
Cafer, nerede kaldın? Aldın mı bizim hesabı?
Aldım aldım.
Sevim'e göstermeden bana getir onu. Ben ödeyeceğim.
Olur. Moraracaksın görünce baykuş.
Ne yapmış o kız öyle?
Hangi kız?
Tak tak Sedat'ın kızı. O çocuğa vermediler diye bileklerini kesmiş.
Anam. Bir günde iyi bir şey söyle be uğursuz.
Yok öyle bir şey yok, uydurma.
Evinde evinde. Yok intihar falan.
Günaydın.
Günaydın.
Hayrola penguen, geç kalmışsın.
Uyanamadım Cafer abi. Bu alo pilav işi öldürecek bizi vallahi.
Hadi hadi ağlamaya başlama hemen.
Öyle vallahi abi. Bu gidişle kapıcılıktan da olacağız.
Seni zorlayan yok aslanım. İstemiyorsan çalışma.
Hemen alınma abi. Bir şey söylemedik.
Hadi koş hadi.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
Bir de bunun nazını çekeceğiz.
Hadi hadi sallanma orada. Getir şu hesabı.
Getiriyoruz dedik. Kaç kere söyleyeceksin? elli tane elimiz yok. Servis yapıyoruz burada.
Hadi be.
Hadi Gül. Sen de merdivenleri siliver.
Benim işim değil. Kendin sil. Bana ne?
Konuşma şöyle ters ters be. Zaten başımıza ne geliyorsa senin bu huysuzluğundan geliyor.
Huysuz sana benzer Cafer.
O akşam ne güzel alacaktık parayı babandan. Tam tava getirmiştik. Bir çuval inciri berbat ettik.
Alsaydın ben ne yaptım? Söyledim sana, o yılan gene kavga çıkaracak dedim.
Tut sen de kendini biraz canım. Hemen tencereyi kafasına mı geçirmek lazım? Buyurun babacığım, kapıcı kapıcı. Kadın evimize misafir gelmiş. Hediyesini de getirmiş güzel güzel.
Başında paralansın hediyesi. Almış pazardan iki ucuz çorap.
Kızlar nerede?
Giyiniyorlar. Ha, yirmi üç Nisan için eşofman alınacakmış, para istiyorlar okuldan.
Verseydin.
Yok param, nereden vereyim?
Bankadan çek.
Çekemem, kusura bakma. Üç ay vadeli yatırdım.
Ah, istifle bakalım. Biz burada ev yapacağız diye bir tarafımızı yırtalım.
Aptal Yeşim, aptal Banu.
Sensin aptal. Eşofman parasını söyledin mi babama anne?
Söyledi söyledi, veririz.
Anne. Hala küs müsün babamla?
Şşş. Siz karışmayın öyle şeylere kızım.
Hadi hadi, dedikodu yok. Alın şu beslenmelerinizi de. Güzel kapatın önünüzü kızım. Güneşe aldanmayın, hava soğuk.
Hadi güle güle. Kenardan kenardan, tamam mı kızım? Hadi iyi dersler.
Buyurun, aptal Banu, aptal Banu.
Nerede kaldın evladım? Seni bekliyoruz.
Buyurun, iyi günler.
Var mı Aslı'dan bir haber? İşe de gitmiyormuş galiba. Ne yapıyor bu kız?
Aman aman o konuya hiç girme. Kimseden tek kelime duymayacağım dedi katil.
Allah Allah. Merak ettik sorduk, ne var bunda?
Vallahi bilmem artık. Buyurun. Bu da sizin.
Neymiş bu?
Halil pazarlamadan. Bu ayki hesabınız.
Çüş! Biz mi yapmışız bu kadar alışveriş?
Yapmışsınız efendim demek ki.
Hadi canım. Mümkün değil bu kadar tutması.
Tutmuş işte efendim. Bana ne söylüyorsunuz?
Ama ne? Git markete kontrol et defterden.
Rezalet. Bana bak. Kendinizi alıp bizim hesaba mı yazdırıyorsunuz yoksa?
Aa!
Ne diyorsun sen ya? Hırsız mıyız biz?
Şunun ettiği lafa bak Cafer.
Ağzından çıkanı kulağın duysun ha.
Yaparsınız siz. Sizden her şey beklenir.
Ne oluyor efendim? Niye sinirlendiniz yine?
Hiç efendim. Marketten hesap göndermişler. Eşkıyalık bu yaptığınız. Soracağım bunun hesabını sizden.
Neyin hesabını soracaksın ya? Kendi borcun işte.
Alırken iyi, parasını vermeye gelince bir araba laf.
Aa, yavaş olun. Niye yürüyorsunuz öyle kocamın üstüne şey gibi?
Beni korkutacaklar akılları sıra.
Benim kocam kimseden korkmaz, anladınız mı? Pabuç bırakmaz sizin gibilere.
Söyle o kayınpederine alamaz bu parayı benden.
Git kendin söyle be. Allah Allah.
Aa, gelin efendim içeri, uğraşmayın bu terbiyesizlerle.
Terbiyesiz sana benzer.
Biraz yüz bulunca azdılar hemen.
Ne güzel yapacaktık evi. Seneye de çık ikinci katı, ver kiraya. Oh! Hepsi yattı senin yüzünden.
Çok söylendin ama Cafer ha. Babama mı güvenip aldın sen o arsayı?
Bırakırdım kapıcılığı da. Kimsenin ağzının kokusunu çekmezdik.
Buyurun alo pilav, alo pilav.
Buyurun.
Kolay gelsin kızım.
Sağ ol Muvaffak amca.
Cafer. Ben emekli maaşımı çekmeye gidiyorum evladım. Öğleden sonra gelirim soran olursa.
Tamam hocam.
Hah, iyi oldu yakalamışken beyefendi. Herkes aidatını ödüyor. Sizin ne ayrıcalığınız var? Siz niye ödemiyorsunuz? O parayı ben cebimden mi ödeyeceğim yani?
Ne yaparsan yap. Bana ne? Ödemiyorum.
Tamam, o zaman günah benden gitti, icraya vereceğim.
Hadi ver. Bakalım ne alacaksın. Beni mi korkutuyorsun? Alt tarafı bir kiracısın sen şurada.
Anam.
Laf söyledi balkabağı.
Bana bak. Ağzını topla bunak.
Ayıp oluyor ama Sabri Bey. Sabah sabah bizim de ne hırsızlığımızı bıraktın ne bir şey.
Çekilsene aradan.
Bırak Cafer gelsin. Hödük ne olacak hödük?
Hödük sana benzer.
Buyurun, iyi günler.
Ne oluyor gözüm?
Yok bir şey yok. Konuşuyorlar.
Hem suçlu hem güçlü derler böylesine beyefendi. Aidat borcunu ödemiyor, isteyince de üstümüze geliyor.
Ayıp komşu ayıp. Hiç yakışıyor mu? Birbirimizin yüzüne bakıyoruz şurada.
Adamın sabrını taşırıyorlar ama efendim. Bilmiyorsunuz, karışmayın.
Biliyor biliyor. Herkes biliyor senin ne mal olduğunu.
Bırak hocam, bozma sinirlerini sabah vakti. Çıkıyor musun?
Çıkıyorum. Buyurun efendim.
Buyurun, iyi günler.
Eyvallah gözüm.
Güle güle.
Seninle de işim bitmedi eşek. Şimdi gidiyorum kayınpederine. Çatır çatır hesap soracağım.
Ne yaparsan yap. Bir de benden selam söyle.
Heh, meydanı boş buldunuz. İcraya verecekmiş. Ne sanıyor kendini o bunak?
Hadi baba, seni bekliyoruz.
Bekle iblis, patladın mı? Şu kasanın haline bak. Sabahtan beri topu topu üç kişi ödedi borcunu. Mal alacağız, para yok.
Kabahat sende Halil Bey. Önüne gelene veresiye veriyorsun ayol.
Vermeyip de ne yapacağız Sultan Hanım? Bak süpermarketler, hipermarketler kapladı her tarafı. Veresiye satmasak iki günde topu atarız.
Bir de o uyanık damadına borç verecektin. Çocukların batırıyor seni, çocukların. Hipermarketler falan değil.
Çocukları kadar taş düşsün senin kafana.
Fiyatları indirmek lazım Halil Bey. Müşteri kaçıyor.
Aman çok biliyorsun iblis.
Anlarmış gibi de konuşmaz mı? Bodur fare.
Anlarız, ne var? Biz de onca yıl bakkallık yaptık.
Kaşını gözünü oynatarak benimle konuşma iblis, kırarım boynuzunu.
Öyle senin eski dükkanın gibi mahalle bakkalı değil burası. Koskoca market.
Hadi baba ya, öğlen oldu.
Aa, sık boğaz etmeyin adamı iblis. Patladınız mı? Al bakalım. Düşürme sakın.
İnşallah bu yeter baba.
Yettiği kadar iblis. Hadi gidin gelin sallanmadan. Buyurun beyefendi, hoş geldiniz.
Bu ne rezalet Halil Efendi? Başkalarının aldıklarından bize yazıyorsunuz artık.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ne münasebet beyefendi. Hiç olur mu öyle şey?
Olmuş işte bal gibi. Biz mi aldık bu kadar şeyi?
Almasanız yazar mıyız beyefendi? Bakarız. Bir yanlışlık varsa...
Vallahi senin de işin zor Halil Bey. Her müşteriye böyle dert anlatırsan yandın.
Karışma Sultan Hanım. Müşteri veli nimetimiz. Buyurun bakın, itirazınız varsa hesap ortada.
Bakacağım. Hepsine tek tek bakacağım.
Soğuk bir şey içer misin Sabri Bey?
İstemem, istemem.
Getir Yusuf, bir gazozumuzu içsin beyefendi.
Bunlar nedir efendim?
Ee, şampuan ve saç kremi beyefendi.
Ha. Süt, beyaz peynir, ayçiçek yağı. Şu ne şu? Rezalet! Tek kalemde on altı milyon.
Ee, kırışık önleyici bakım kremi seti beyefendi. Sizin hanım almış herhalde.
Ha.
Gazozunuz Sabri Bey.
Hesap meydanda beyefendi. Buyurun.